Şimdi Allbatross Yatırım'a gidelim. Yatırım Danışmanlığı Müdürü Eren Kılıç bizimle beraber. Eren günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi borsa tarafına baktığımız zaman biraz böyle hani o dünkü alımın yerini sınırlı satışlara bıraktığını görmek mümkün oluyor. Acaba tekrardan hani bu 3 günlük yükselişin ardından biraz daha bir kar realizasyonu gelir ve sonrasında borsa yeniden yüzünü yukarı döner diyebileceğimiz bir ortam ve faktör var mı?
Borsa İstanbul'da öncelikle haftanın ilk işlem gününde endeks pozitif bir kapanış gerçekleştirmişti. %1'lik bir artışla 9276 puandan. Endeksler arasında en çok değer kazandıran da iletişim olurken en çok kaybettiren de spor oldu. Ancak geçtiğimiz haftadan bu yana zaten birçok olumlu gelişme oldu piyasa açısından. ABD başkanlık seçimleri olsun, FED faiz indirimi, enflasyon raporu ve yurt içindeki faiz indirim beklentilerinin de artmasıyla piyasada olumlu bir hava yarattı denilebilir. Endeks 9000 puan üzerine atarak kritik gördüğümüz 9300, 9400 direnç bölgesine yaklaşmış bulunmakta. Bu seviyeler hem orta ve uzun vadeli ortalamalar hem de düşüş trendinin direnç noktası olduğu için 9400'lü seviyelerin aşılması endeks için daha pozitif bir ortam hazırlayacaktır. Endeks bu seviyelere yaklaştığında biraz daha temkinli olmakta fayda var. Çünkü direnç kırılmadığı takdirde satışlar gelebilir. Ayrıca dün 170'ten fazla şirket de bilanço açıkladığı için gün içinde piyasa biraz daha volatil seyredebilir. Endeks tarafında da yine gün içinde takip edeceğimiz direnç seviyeleri 9330, 9400, 9400 önemli direnç noktaları. Yine önemli destek noktaları diyebileceğimiz seviyelerse 9200, 9140 ve 9075 seviyelerini takip etmekte fayda var.
Çok çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Allbatross Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü Eren Kılıç bizimle beraberdi.